Ülkemizde sürdürülebilirlik kavramı yeni yeni daha palazlanmaya başlayan, ciddileşmeye başlayan bir süreç aslında. Geçmişten günümüze belli başlı adımlar atılıyor ama son dönemlerde biraz daha sert adımlar görebiliyoruz. Bu tabii ki bizleri mutlu ediyor. Ülkemiz adına, insanlarımız adına. Bu noktada sürdürülebilirlik çalışmaları kapsamında ülkemiz ne durumda, neleri hedefliyor, neleri yapıyor?
Bu sürdürülebilirlik çalışmaları gerçekten aslında ülkenin özellikle devlet kurumları kapsamında, resmiyette yani baktığınızda gerçekten ciddi bir aşamaya geldiğini görebiliriz. Özellikle bu teknoloji fuarları, iklim ve şehircilik fuarları son dönemde aslında devlet eliyle yapılan bilinçlendirme, farkındalık faaliyetleri. Bunun yanı sıra artık sürdürülebilirlik her alana yayıldığı için sürdürülebilir üretim, sürdürülebilir finans, sürdürülebilir mobilya, sürdürülebilir plastik gibi birçok sürecin içerisinde kilit noktada olduğu için sanayicilerimiz açısından çok önemli ve devlet bu konuda gerçekten kurumları vasıtasıyla da belli çalışmaları yapıyor. Özellikle dediğim gibi Sanayi Ticaret Bakanlığı, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı ve ona bağlı KOSGEB gibi kurumlar özellikle hazırladıkları projelerde sürdürülebilirlik başlığı altında bir içerik de talep ediyorlar. Yani projenin gerekçesini siz sunduktan sonra bir kaç adım ilerledikten sonra gördüğünüz mali sürdürülebilirlik, kurumsal sürdürülebilirlik. Yani burada sizden yine devamlı olmanız bekleniyor. Ve bunu da yine sosyal, aslında sosyal sorumluluktan öte imalat süreçlerinde, üretim süreçlerine angaje, entegre etmiş olmanız bekleniyor. Yani şu anda Merkez Bankası'nda mesela yeşil dönüşümle ilgili yeni bir birim kuruldu. Benzer şekilde Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın yeşil dönüşümle ilgili yeni bir teşvik, hibe teşvik paketi açıklanacak. Bunun gibi birçok konu var. TÜBİTAK projelerine baktığınızda özellikle yeşil dönüşüm kapsamındaki projelere bir adım öncelik verileceği, onlara ek puanlar verileceği kayıtlarda, mevzuatlarda yazılı durumda. Yine dijital dönüşüm anlamında da dijitalleşme de yeşil dönüşüme katkıda bulunacağı için bunlar sürekli mevzuatlara konu olan ve mevzuat süreçlerinde de pratikte firmaların uygulaması gereken süreçler olarak önümüze çıktı.